Birbirimizi kaybettik arkadaşlar. Evet.
Benim umurumda değil.
Ne?
Çünkü ben... Lan ne ara gece olup sabah oldu?
Dürürürü.
Need you la- Sen mi sabah yaptın? <laughs> Hile var hocam.
Ya.
Hocam hile kullanıyor.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Yalan. Arkadaşlar yalan. Ben hile falan kullanmadım.
Adam dolan. Daha yeni akşam oluyordu oğlum.
Evet, akşam oldu. İşte sabah oldu. Hava karardı, sonra tekrar geldi.
Ama akşam oğlum. Ya akşam mı uyuyorsun? Gece uyumuyor muyuz? <laughs> Adam saat sekizde yatıyor, on ikide kalkıyor.
Di. Evet arkadaşlar, bu arada canlı yayını on ikide yapacağız diye bir şey söylemiştik.
Ben şu an eksi
Ee, ama şimdi on, on otuz falan yapıyoruz.
olmadı o.
Ayrıca ek gelen sesler için özür dileriz. Ee, evet. Bu kadar söyleyeceklerim. Ve yıkık ağaç var abi.
Ben bir yer buldum.
Yıkık ağaç var kesinlikle.
Ben tüylerli mekan buldum.
Herobrine burada. Herobrine kesinlikle burada. Yıkık ağaçlar var. Evet arkadaşlar.
Ha, onu ben kesmedim kesinlikle abi.
Hayır.
Sen hala spamda mısın lan?
Hayır. Arkadaşlar mesela e, konuşurken önünüze yazı çıkarsa onlar benim yüzümden olan şeyler. Yani size bir şey olmuyor. Onu da söyleyeyim. Bir de e, arada görüntü kesilebilir ya da ses gidebilir. Onları düzeltebiliriz.
Evet. İnşallah.
Evet, video çekmek için ben çünkü şey yapıyorum. Uğraşıyorum bayağı. Bir şeyler indiriyorum kesinlikle.
Oğlum indirmiyor mu?
Abi yatak yapacağız abi. Ee, bir gelsene.
Ben yaptım bile.
Koyun. Hmm. Ne? Yün. Yün. Üç tane yünüm var. Crafting table'ı koy. İki tane.
Benim sarı yatağım var. Oh, iki tane lama buldum. <laughs>
Evet arkadaşlar, bunu da aldık. Şimdi Hüseyin'e
Abi bacak.
ee, siz göremediniz ama. Bazı gördüğünüz kısımlar olmuştur ama biz bayağı şey yaptık. Akşam falan oldu zaten. Burada bayağı eğlendik ama siz göremediniz maalesef. Bir sıkıntı çıkmış yayında. Yayın öncesi sıkıntılar arkadaşlar. Evet işte bu sıkıntılardan çıkmış. Size görüntü gitmiş yani. Biz çektik aslında ama siz göremediniz bunları.
Çok eğlendik bu bölüm. Çok güzel şeyler yaptık. Evimizin çatısını ben şey yaptım. Kesinlikle crafting table'dan yapmalıyız diye bir düşündüm. Sonra bunu yaptık. Devamı için like atmayı unutmayın ki biz bu çatıyı tamamlayalım. Evimizi geliştirelim. Sonra da Nether'a doğru yolculuğa başlayalım. Derken bana iskelet ok atıyor. Kaçalım. Evet arkadaşlar, daha fazla gelişmemiz için like atın. İkinci bölüm için de like atın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.